Evet.
Ye buralarını da.
Baksana
EYLEM kafanı çek ablacığım.
Neden?
Sen kamerayı döndür bence ona göre.
Göremiyoruz ki yine. <laughs>
Geliyorum ben de.
Bak ısıracak şimdi. Bak bak bak.
Isırdı. Kaç.
Yiyor yiyor.
Alsana sen.
Bayağı yedi kilo.
Yani poponda sıcakta.
İnce. Kaç kaç kaç.
Ben de yapabilir miyim?
Dur birazcık yesin. Ay.
Oo! Damlattı da damlattı yani.
Ama ne yapayım, seviyor. Çok tatlı bir şey var ya.
Ne yedim hepsini.
Hepsini yedim mi bakalım? Yo,
<laughs>
Hadi EYLEM bir de ısır sen azıcık.
hepsini yemedim. Hayır, ısırmam.
Köpek ısırırsa bir daha ben ısıramam onu.
Altını ısırabilirim.
<laughs> Ama altından da dondurmalar akar.
Üy.
Akmaz mı?
Salyaları akmıştır onun EYLEM.
Bak hala akıyor. Dondurmalar akıyor.
Yapmasın ortadan yer onu.
Dikkat et.
Ama şu an amaç onlara kendisi vermesi. O yüzden.
Bak bak.
Mercedes, elimi yeme.
<laughs> Dikkat et elini.